Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Bilmeyenler için ben Dilara, videoma hoş geldiniz. Şu an çok spontane bir video çekiyorum. Aklımda asla böyle bir video fikri yoktu. Ama sizinle paylaşmak istediğim bir şey var. Ben çeyiz yapmaya karar verdim. Peki neden böyle bir şeye karar verdim? Çünkü günümüzde Türkiye'de her geçen gün her şeyin fiyatı giderek katlanarak artmaya başladı. Ve daha dün almak istediğim bir şeyi bugün almadığım için pişmanım. Çünkü dün 2 lira olan bir şey şu an 2,5 lira. Bir ay sonra o 5 lira olacak. Ondan dolayı şu an geçen seneden itibaren çeyiz yapmadığımı çok pişmanım. Geçen sene baktığım bir ürünün fiyatı 100 lirayken şu an 200 değil 300 değil. Yani 400-500 lira dayanmış durumda ve gerçekten bu benim sinirimi çok bozmaya başladı. Ben de dedim ki daha fazla geç olmadan şu çeyiz işine başlayayım. Çünkü bu eninde sonunda bir gün olacak bir şey. İhtiyacım olan şeyleri ufak ufak almak istiyorum. Yavaş yavaş favorilerime ekledim ve bugün sizinle paylaşmak istediğim şey aslında ilk çeyiz alışverişim. English Home'dan ilk kez çeyiz alışverişi yaptım ve kendime bardak aldım. Neler aldım sizlere göstermek istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Lütfen videoyu izlemeye devam edin. Şimdi sizlerle birlikte dün gelen kargomu açmak istiyorum. Evde kimsenin olmamasını fırsat bilip bu videoyu çekiyorum. Umarım siz de benim gibi içinden çıkacakları merak ediyorsunuzdur. Yani online alışveriş olduğu için, görerek almadığım için yani umarım güzel çıkarlar. Evet, yavaş yavaş kutuyu açıyorum. Makasımız. Aa, dizim. Sehpaya çarptım. Bence ben bunu yerde açayım. Sehpayı şöyle sağa koyayım. Görebiliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Aa evet. Kolyeyi göremiyorsunuz. Ne yapalım? Sizi biraz aşağıya mı indirelim? Aa, az önce kolyeye takıldım. Bardaklarımı düşürüyordum. Ay. Az kalsın nazar değiyordu. Konuya o kadar uzağım ki kolyeyi nasıl açacağımı bile bilemedim şu an. Yavaş yavaş kolyeyi açıyorum. İnşallah sağlam bir şekilde gelmişlerdir.
Alışverişimi English Home'un uygulamasından yaptım. Online sipariş verdim. Sizinle neyi ne kadar aldığımı ekranda bir yerlerde paylaşacağım. İsterseniz link de koyalım. <gasps> Ters açmışım. Eyvahlar olsun. Yatırıyorum yavaşça. Eyvah. Bunu bile anlayamadım ya. Bunu bile anlayamadım. Çıldırırsın. Görebiliyor musunuz? Şimdi kolinin açma kapağı burada değil mi? Ben koliyi bu şekilde tutup koliyi açmaya çalışıyorum. Hayır ya Dilara, bu kadar salak olamazsın. Evet. Kolimi açtım. Çok tatlılar. Şimdi size göstermek istiyorum. Gelin bakalım. İlk olarak kutunun içindeki en büyük kadeh bardaklarımı göstermek istiyorum. Bütün bardaklarım English Home'un Rico modeli. Şöyle tek tek ne aldıklarımı göstermem gerekirse Rico'nun büyük kadeh bardağını aldım. English Home Rico'nun küçük kadeh bardağını aldım. Bunlar dörtlü bu arada. Aynı şekilde English Home Rico modelinin meşrubat bardağını aldım. Bu uzun olanı kaç? 340 cc'lik. Yine aynı şekilde English Home Rico'nun yine su bardağını aldım. Bu da 210 cc'lik. Az önce gösterdiğim meşrubat bardağının kısası. Bir de Rico'nun ikili böyle kapları vardı, cam kapları. Puding falan yaptığımda kullanırım diye düşündüm. Şimdi bunları açarak başlayalım. Bunlar ikili olduğu için ben şöyle 2 adet aldım. 4'e tamamladım. Kutunun içeriği bu şekildeydi. Bir kutuda 2 tane olduğunu söylemiştim. 2 kutu aldım. 4'e tamamladım. Modeli gerçekten aynı görseldeki gibi şahane. Bayıldım. Tozlu tabii ki. Yalnız çok güzel değil mi? <laughs> Şu an içinden puding yapmak geldi. Bayıldım. Bu arada ince değil asla. Camı kalın. Modeli sade şık. Bunlar da sağlam gelmişler. İyi ki 4'e tamamlamışım. Çok güzeller. Hatta 8'e de tamamlayabilirim. Uzun kadehleri açmak istiyorum.
Yalnız ben sanırım aşık oldum. Çok güzel değil mi? Uzun kadehlerim de bu şekilde. Bakıyorum hemen. 210 milim diyor. 210 cc uzun kadehler. Bunları da beğendim. Sağlamlar mı diye hemen teyit ediyorum. Gayet sağlam bir şekilde geldi. Asla hafif değil. Yani çok ağır da değil. Ama kaliteli, kalın cam. Beğendim. İyi bir tercih yapmışım. Kendimi tebrik ediyorum bu konuda. Şimdi küçük kadehlerimi merak ediyorum. Çünkü görsellerde bayağı küçük duruyordu. Bu kısa kadehler English Home'un uygulamasında çok küçük durmuyordu. Ama Trendyol'daki paylaşım yorumlarına baktığımda onlar böyle kahve yanı su bardağı olarak falan kullanmışlar. Dedim o kadar küçük mü? Değil mi? Nasıl gelecek? Çok merak ediyordum. Ve şu an bakıyorum ki asla küçük bir bardak değil. Kahve yanı su bardağı olarak da kullanılır. Normal sofrada su bardağı olarak da kullanılır. Meşrubat bardağı olarak da kullanılır. İsteyen istediği şekilde kullanılabilir. Çünkü yani küçük değil. Asla sadece kahve yanı su bardağı olarak kullanılmaz. Gayet yeterli bir bardak. Ben gayet beğendim. Sofraya sadece bu bardağı koyup bile kullanırsın yani. İster su bardağı, ister meşrubat bardağı. Çok şık. Şuradaki top detayı çok kibar duruyor. Beğendim. Yine aynı şekilde beğendiğim bir model, şekil geldi. Şimdi meşrubat bardaklarımıza bakalım. Önce uzun meşrubat bardağımın kutusunu açıyorum. Bu arada bütün kutularım dörtlü. Hepsi dörtlü satılıyordu. Dörtlü aldım birer adet. Vay! <laughs> Uzun meşrubat bardağına bakar mısınız? Düşünsenize sıcak bir yaz günündesiniz. Ev yapımı limonatanızı yapmışsınız, dolduruyorsunuz buzlu buzlu. Lukur lukur içersin. Yalnız bayıldım. Aşırı güzeller ya. Aşırı güzeller. Şu an o kadar mutluyum ki. Yani kesinlikle beklentimi karşıladı. Rico modelinin deseni de zaten çok güzel. İyi ki bu modeli tercih etmişim. Bir de Rich modeli vardı. Ama ben Rico'yu daha çok beğendim fotoğraflarda. Ve yanılmamışım. Bu da kısa meşrubat bardağımız. Bu da çok güzel. Su bardağı, meşrubat bardağı.
Her şekilde kullanabilirsin. Az önce gösterdiğim bu uzun meşrubat bardağı, bu kısa meşrubat bardağı. Şöyle kıyaslamalı. Uzun olan 340 cc, kısa olan da 210 cc. İkisi de şöyle sofrada düşünsenize su bardağı, meşrubat bardağı olarak. İkisi de gayet şık ve güzel duruyor. Çok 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 beğendim. Yani ilk çeyiz alışverişimin yani beklediğimden güzel gelmesi beni mutlu etti. Eğer kötü gelseydi kesinlikle bir hevesim kırılırdı. Yapmayacağım ya derdim ama şu an çok çok mutluyum. Bir de şu kadehlerimizi kıyaslayalım diyorum sizlerle. Kadehlerimiz de bu şekilde. Yalnız şurası farklı, şurası farklı. Yani şuradaki desenin burada da olmasını beklerdim. Yani tıpatıp aynısı gelmemiş. Sadece şu kısımları aynı. Diğer kısımları farklı. Zaten ekranın yanlarına fotoğraflar da koyarım. Daha detaylı inceleyebilirsiniz. Ya olsun ya. Farklı olsalar da güzel. Ben beğendim. Çok şık duruyor. Büyük kadehin cc'si 210 cc. Küçük olan kadehimin cc de 165 cc. Yani beğendim. Güzel. Her ne kadar detayları tıpatıp aynı olmasa da, farklılıkları olsa da ben kullanırım. Beğendim. Sizlerle ilk çeyiz alışverişimi paylaşmak istedim. Umarım aldıklarımı beğenirsiniz. Açıkçası ben çok beğendim. Çok memnun kaldım. English Home'dan almayı devam eder miyim? Kesinlikle devam ederim. Online birazcık riskliydi benim için. Ama gerçekten beklediğim kalitede güzel, sapasağlam şekilde geldiler. Modeline de bayıldım. Şimdi dörtlü aldım. 8'e tamamlamayı düşünüyorum. Ama tabii şimdi 25 Kasım indirimleri var önümüzde. O zamanki fiyatlarıyla kıyaslayıp eğer indirimde yakalarsam alacağım. Güncel fiyatları da sizlerle paylaşacağım. Siz de takipte kalın. Belki aranızda çeyiz yapanlar vardır veya çeyiz yapmayı düşünenler vardır. Siz de benim gibi yeni başladıysanız bence yorumlarda buluşalım ve birlikte birbirimize yardımcı olabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü ben bu konuda daha çok yeniyim ve çok acemiyim. Açıkçası görüşlerinize ihtiyacım var. Tavsiyesi olan <laughs> varsa yorumlara beklerim. Ay çok mutluyum şu an. İlk çeyiz alışverişimin bardaklarla <laughs> olacağını tahmin etmezdim. Yani ilk çeyiz alışverişimi yapacağımı <laughs> açıkçası çeyiz alışverişi yapacağımı hiç düşünmezdim. Hiç öyle bir insan değilim. Ama şu an çok mutluyum. Aldıklarım da güzel gelince böyle bir devam etme hevesi geldi. Umarım 25 Kasım'da çok güzel indirimler yakalarız. Eğer güzel indirimler yakalarsam sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. İlk çeyiz alışverişi videomun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Lütfen videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada yorumlarda gerçekten çeyiz yapmayı düşünenleri bekliyorum. Çeyiz yapanlar ve bu konuda deneyimli olanların görüşleri, yorumları, tavsiyeleri de benim için gerçekten çok önemli. Lütfen yorumlarda buluşalım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.